Herkese merhabalar, ben İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Sibel Kırk. Bugün sizlere demir eksikliğinden bahsetmek istiyorum. Demir eksikliği anemisi bütün yaş gruplarında en sık rastladığımız anemi türüdür. Halsizlik, yorgunluk, baş ağrısı, baş dönmesi, kulak çınlaması, iştahsızlık, ten rengi değişikliği, saçlarda dökülme, tırnaklarda kırılma gibi birçok semptoma neden olabilmektedir. Besin alımı yetersizliği, kan kaybının fazla olduğu durumlar, kadınlarda menstruasyonla beraber kan kayıpları gibi, gereksinimin fazla olduğu durumlar, gebelik, emzirme durumlarında ve bağırsaklardan emilim bozukluklarında demir eksikliği anemisiyle karşılaşabiliriz. Teşhis koyabilmek için çeşitli tetkikler yapılıp nedene yönelik tedavi planlamaktayız. Peki demir eksikliğini önlemek için ne yapabiliriz? Demir açısından zengin gıdalar tüketmeliyiz. C vitamini demir emilimini artırdığı için takviye olarak kullanabiliriz. Çay, kahve gibi gıdalar emilimi azalttığı için onlardan uzak durmamız gerekiyor. Demir eksikliği anemisi semptomları yaşam kalitesini ciddi anlamda bozan şikayetler olduğu için mutlaka tedavi edilmelidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.